Gidiyorum hemen buraya.
Diana da gelsin, ben gidelim o zaman.
Bunlara biz var ya late invade bile yaparız ya.
Dur yazalım adama.
Buradan direkt şuradan gidebiliyoruz mu ya böyle? Adam şimdi Adam şimdi gidelim diyor.
Gitsek görürler eğer varsa. Neyse gidelim.
Ya üstte biri varsa?
İnşallah beşlemiyorlardır.
Yok yok, birisi taptaydı.
Tamam yok. E o zaman bunlar nerede?
Bu adamlar bu adamlar bizi biliyor da olabilir ya.
Onlar da acaba şurada falan mı? Orianna tutmuyordu orayı.
Bir anda kafamıza zek atlayabilir yani.
Level, level iki bota geleceğim diyor adam abi.
Haberiniz olsun.
Aha.
Hı hı.
Tank.
Tamam. Şuna.
O, o ölmez ya.
Tamam tamam tamam. Sik.
Şuna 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 şuna.
Oo var ya daha ward attı içeri biri. Çek çek çime çek çek çime.
Şuna çekelim.
Adam gelirse basacağım da kapı direkt.
Ha.
Adam flash attı ha.
Buna, bunu alıp bunu alıp direkt gitmesi lazım.
Oo X P de kaçırmadık var ya, mükemmel oldu ya.
Hatta üçünü de alabilirsem aldım.
İyi güzel başladı. Bugün niyeyse iyi geçiyor işler ha. Hiç nazar değmesin de. Bana Zaya baksana. Aha iyi iyi siktir et.
Bir tane daha vurabilsem vurdum. Şuna vurayım.
Exhaust çok yanlıştı ya. Çok gereksiz bir exhaust'tu. Adamın potu yok ya. Bir tane bisküvisi kalmış. Ben üç level olayım, kule altından kaplayıp dururum bunları.
Aha. Evet bu sıkıntıydı. Ama şöyle bir yıl basıp kaçarım herhalde.
Ben diğer çocuğu oyaladım biraz. Aa ne yapıyor lan bu? Ha bunun daha boku moku var ya.
Hmm, sen kaçabiliyorsan abi beni zek kes.
Dur dur biz bunları keseriz de hatta.
Olur dene. Güzel güzel.
Bebe enayi lan bunlar.
Bayağı iyi.
O kadar adam mı kovalanır ama? Abo o neymiş lan?
O ben şuradan kaçabilir miyim? Güzel Q'yu dodge'ladım. Ama onu bana atacak ya. Tamam. Şu ne yapıyor bu?
Trollü ya bu.
Ona vuramadım ya. Yoksa adam bana vuracaktı. Bir tane daha vursam ölüyormuş.
W'm geliyor ha benim.
Tamam yavaş yavaş abi.
Ananı sikeyim öldüm ama.
Abi tamam şöyle.
Abi lan oğlum çok gereksiz agresiflik yaptık ya. Şu Zek'in aldığı itemi bir tipi kılığı kes.
Ya, ya şu Zac çok sıkıntı.
Aha bir tane daha lan. Oğlum ne yapıyor lan? Trollüyor lan bu.
Bayağı kötü oyuncu ya. Aha o.
O neymiş a**ayım?
<laughs>
Flash attı ha.
Flash attı evet evet. Onu gördüm.
Var ya ikidir ucundan kaçıyoruz, Allah koruyor ya.
Ya bu Zac ne boş çar ya.
Orospu çocuğu ya.
Zor. Büyü alamayacaksın sandım, aldım abi onu.
Abi Zek yok ya. Yo, ben hiç minimap'e bakıyordum zaten, o gidecekti. Abi şu kazanan lane'in etrafında oynayın, gözünüzü seveyim ya.
Sen bana gelirsin abi.
Abi ne, ne mal bir çar bu harbiden. Ananı s**eyim ya.
İşte gördün mü abi, adam Q B E'ye seni standdan çıkarmıyor.
Oğlum ben de oynayayım lan, fazla yetenek istemiyor gibi lan Zek. Ben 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 iyi oynarım ha o çarı.
Oyna abi zaten. Ya bu Xayah da mal pushluyor mesela beni. Aha. Gel abi bana. Böyle bir vursam mesela. Aa, kötü oldu ya. E, E'sini attı zannettim. Tamam onu kestin abi sen. Güzel.
Geliyorum lan.
Oy güzel oynadı. Onu kesin abi. Onun shutdown'u var üç yüz gold. Onu sal abi istiyorsan. Oy.
Ey bari. Ama ne kadar bak adam mal işte ama ne kadar güçlü olursa olsun oynadığı çar. O Xayah da altı level oldu ha, zor onu atlamak.
Öldün sen.
<laughs> Adam yazık lan, adam iki kişi adamın arkasına geçtik bir anda ya.
Geldim. Vurdum ona şöyle de ultim yok abi benim.
W geliyor ha bir tane daha.
Tamam. iki, bir.
Ey bari.
Bravo.
Para vermiyor ya, o yüzden hiç sal, şey salmam alma ayağına girmedim ya.
Aynen öyle.
Ah.
Ha geldi hakikaten.
O ne?
Şu, şuna dönebiliriz aslında da belki. Aha. Güzel.
Abi shutdown bende kaldı ya.
Evet güzel. Hiç fark etmedi abi.
Gerçi ben de şu support item'ını bitireceğim erkenden güç güçlenip adamların içinde gezerim rahat rahat.
Aynen öyle. Tamam tamam. Aldım. Bravo abi.
Şu adamı kesek de engel olmasın ya. Gidip erkenden kuleye alak, benim derdim o.
Evet evet. Sana yılım var abi.
Ölmeyeceğim lan ben. W mi geliyor? Aa.
Aha, bunu oynarız abi yavaş yavaş.
Amına koyayım.
Vallahi basardım da onun muhtemelen şeyi vardı.
Ya keşke adama ölseydim ya.
Bunlar...
Vallahi keşke. Aa kata yarrağı yedik işte şimdi.
Aa, Katarina mı geliyor bir de? Şurada dönüp şunları mı denesek?
Şimdi yarrağı yedik işte.
Evet evet. Oh.
Abi vallahi şu solo çok sıkıldım ya. Solo lane'lerin sürekli kim göt vermesinden.
Ya Yone belki keser.
Biz de arada bir veriyoruz da yani.
Biz genelde vermiyoruz abi ya bu arada. Yone'nin ultiye bak. Ha, onu kessen ne olur? O senin attığın flash'tan daha değersiz yani.
<laughs> Adam flash atıp yüz gold aldı. Amına seksen gold aldı ya.
<laughs> Şu wave'i alsa daha kes rahat oynardı yani.
Aha.
Aha oynarlar orayı vallahi.
Kes lan katayı. Kata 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 kata.
Katayı kes. Allah'ım kesemezler ki.
Dayanamıyorum bana. F F. <laughs> Hadi güzel bir daha verelim F F'i.
<laughs> Orada F F oldu hakikaten.
Bence şu Drake'e başlayalım biz.
Dur.
Var. Aa o ne?
Aa, aa bunu keselim burada. Onu orada keselim abi. Drake'e vurdurma. Tamam bunu kes abi. Kes kes kes.
Xayah geliyor.
Ay.
Kestim onu. Kestim onu. Aa geliyor, bizim adam geliyor, çalacak onu. Aa çalamadı.
Lan oğlum ya.
Keş. Onu da kesemezsin ki ya.
Yok yok kesemez o.
Ne keser mi?
Aa Orianna geldi.
Aha. Helal.
İyi, aa çok iyi lan, tamam Dayan aldı bir de shutdown'ı.
Ha.
Ulan Drake'i de alsak on numaraydı ya.
Evet.
Abi seni bir tryhard gördüm. Valla arada bir oynayınca oyundan keyif alıyorum kankası ya. Bir tryhard yapasım geliyor bir tık. Böyle hafif böyle ucundan. <laughs>
Geldi. Aha oyna oyna oyna. Bravo, güzel güzel.
Şu Orianna'ya
Oraya atla abi sen. O da öldü. Bu da bu da bu da bu da bu da.
gel lan Yone de heal'leyek seni.
Tamam oy güzel oturdu. Şimdi Kata gelip penta atmasın.
Kata gelirse ultim var ha. Yo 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 benim ultim olduğu sürece hiçbir s- yapamaz o.
Ya bence de üç şu, şu üçlü keseriz çok rahat bence.
Lan oğlum bence adamın bir numarası yok ya. Kamyonu sat. Ama sikeceğim ama senin ha.
<laughs> Aha buna kes abi.
Aha s*** bunu.
Kes bunu kes. Tınk yattı aşağı, tamam.
Ultim olduğu sürece bir numarası yok bunun.
Aha bunu da bunu da. Şuna var mı? Allah'ım <laughs> ya.
Abi tam E geldi, adam benden kaçtı kanka ya. Uçacağım sana.
Allah'ım.
Ha. Aa flash attı lan adam üstüme. Wukong. Ben adama E spamliyorum, adam benden kaçıyor. Dayananın üzerinde Rabadon parası var yalnız ya.
Bende de iyi para vardı ya. Benim D M gelişti şimdi. Kazanın geliyorum, yürüyorum. Bensiz kesemezsiniz gibi. Ne diyorsun abi? Geliyorum ama. Bir kişi daha geliyor size.
Biz ama yani var ya.
Kesiyorum bunu, kesiyorum bunu.
Aha tamam.
Kestim. Buna da, buna da.
Ben Zeke bakıyorum ha.
Tamam. Ben ona dönelim, ona dönelim. Varsa. W. Ay.
Flash atmıyorum. Oo, Wukong falan geldi ya. Aha.
Aa cana bak. Keseriz, keseriz. Heal'ım var daha. Heal'ı bastım.
Ölmeyeyim lan. Ha.
Aa bravo. Öldü. Helal.
Oy helal lan bize.
Bunları keseriz. Benim ultim de geliyor.
Oyna oyna.
Şuraya bir totem. Oynarız. Oynarız. Şuna şuna bir bakalım abi ufaktan.
Bak bir bana. Ultiyle gireceğim aranın üçünü.
Tam tam tam. Oy çok iyi çok iyi çok oy.
Oo.
Bin oy neler oluyor.
Kataya dikkat et.
Şöyle bir ultiyle kaçtım onun şeyinden. O da öldü.
Tamam bitti oyun.
Şu da öldü.
Baron baron. Drake baron ikisini de alırız.
Şunu da keselim de.
Drake'i biri tek başına alsın ya, biz barona gidek.
Tamam ben geri kaçıyorum ondan güzel.
Adamlar ne güzel her şeye kafa atıyor ya.
Biz şu an güçlüyüz. Pushlayıp bir yerde grup olalım.
Ben böyle ez atıp bir tane daha eşya alayım.
Tamam. Sana geldiler abi. Yakınım sana, yakınım. Geldim.
Bak hele. Aa gel kaç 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 buradan kaç.
Oraya yok yok kaç kaç, arkası var, arkası var abi. Ama oynarız. Diana geldi. Diana geldi. Varsa oynayalım. Oynuyor muyuz? Diana Diana karar versin ona da.
Ya ben Diana girerse girebilirim.
Ay ay.
Aa, at ultini.
Tamam o bunu bunu hallet abi önce bir. Diana orada ölmüyor. <laughs> Cana bak Diana'nın.
Ne oluyor? Dikkatim dağıldı. Fight'ta her yerde bir şeyler oluyor ya.
Öldü. Tamam bu oyun F F onlara. Abi bu Rakan çok iyi çar ya.
Güzel ya vallahi diğer support char'larına göre çok daha eğlenceli bir de bunu oynaması. Gir çık yapa bir tık daha özgür hissediyorum bu char'ı oynarken. O güzel sırf.
Kai'Sa da tam onluk mesela abi işte. O gir çık yapabiliyor ya ultisiyle falan o da. E M böyle.
Görünmez görünmez oluyor ona bana. Buna niye vuruyoruz? Ha.
Geliyorum abi oraya. Şöyle bir W atsam ona çalar mıyım?
Biz ama bebelerle girdik de yani var ya o kadar az damage attık ki adama beklediğimden.
Vallahi çaldım. Ben ben bitirdim zaten abi kill'i.
Aha Kata'ya bak. Salak önde öne çıkıyor, baitlenmeyek ona ha.
Hop bir flash atayım da şuradan kurtulayım. Bak bak şu an girme şansları olarak gördüler, öldüler şimdi ama.
Hep böyle birileri birilerini baitliyor ya yanlışlıkla. Bota yok mu ya bota? Oyunu mu bitiriyoruz?
Aa bunlar girdi abi. Ben öldüm galiba bu sefer ama. Evet. Ya şu Dione Mone dalsa kesecek de dalmıyorlar. Dione yani.
Ya
Aha.
yani oğlum aa! Keyif alıyor mu LoL'den şu an? Kanka LoL kazanınca keyifli. Kazan önde olduğun zaman, rahat rahat oynayabildiğin zaman keyifli oyun. Orianna bile güçlenmiş ama göt kalktı şekil yapıyor millete. Kesecek mi kanka adamı ha? Taptaki çocuğa bir şeyler kabarıyor ha.
Gidelim mi Yone'ye?
Gidelim.
Geliyoruz geliyor. Flash'ı varsa kaça, kaçsa bize doğru aslında bir şeyler yapabiliriz. Aha tamam oynadık orayı. Öldü bu. Tamam Kata'ya abi, Kata'ya bak.
Şu katayı katayı durduruyorum ben arkada.
Aynen aynen gördüm gördüm. Tamam Kata'yı ben keseceğim.
Kalkan var sana.
Keseceğim keseceğim.
Tamam.
Kestim. Bunu da kestim.
Nakap geldi bu kaldı.
Tamam o öldü ya. Tamam itelim.
Kahve çok olur abi, bir tane su alsan yeter. Kahve harbi çok olabilir ya. Dışarıda bir tane kahve içiyorsun kırk elli lira veriyorsun kanka. Bir de o benim en son çıktığımda yani böyle dört ay önce falan dışarı çıkardım ben. Bir kahve kırk beş liraydı. kırk kırk liradan aşağı kahve yoktu. Şimdi ne kadardır acaba? Ya a**ına kodumun çocuğu dilenme ya. Aha biri bana geliyor lan. Bir tane üçü bir aradayı İstanbul'dan gelirim. Üçü bir arada. Ben sana onlu paket alayım direkt üçü bir arada.